Ya ben çocukluk yaşlarımda, lise hayatında başladım yazmaya. Öncelikle şiir olarak başladım. Daha sonra işte roman türü deneyimlerim oldu. Fakat bu birikimlerim 89 yılında bir kaza sonucu kaybettim hepsini. Ve ondan sonra 97 yılına kadar hiç elime kalem almadım. Yani hayata küstüm işin açığı. 97'den sonra bir psikolojik rahatsızlık yaşadım. O dönemden sonra tedaviye gittim. Antalya Devlet Hastanesi Psikiyatri Servisi'nde tedavi görürken yeniden başladım şiir ve roman yazmaya. O dönemde doktorum bana bir tavsiyede bulundu. Senin tedavin ilaç değil, senin tedavin bu şiir yazman ya da roman yazman gibi bu şeyini daha iyi kullan gibi. Hayallerin Gölgesinde Şiir Pınarı olarak çıkardım. Daha sonra bir vesileyle sponsor arkadaşlar vasıtasıyla bundan bir ay önce bir İmzasız Aşk adı altında bir kitap daha çıkardım. Kaderin Cezaevi adlı bir romanım daha var. Onu da inşallah gelecekte bastıracağım. Ve bundan sonra işte şu anda halihazırda 6 eserim var. Fakat daha ismini koyamadığım romanlarım olduğu için onları bilahare gözden geçirerek isimlerini yayınlayacağız. Genelde benim yaptığım şiirler ve yazdığım romanlar depresyon, psikolojik olarak konu almıştır. Ana temayı psikoloji olarak üzerinde kurdum. Ve bütün romanlarımda, şiirlerimde bunu anlatıyorum. Bu İmzasız Aşk bir hastanede psikiyatri servisinde bir kadınla bir erkeğin duygusal yaşadıkları duygusal anları anlatan bir mektup türü bir eserim.